Tekrar birlikteyiz, bültenimiz devam ediyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi'nin düzenlemiş olduğu Birlik Sergisi Medaş Sanat Galerisi'nde açıldı. Sergiye vatandaşların ilgisi yoğundu.
Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim görevlileri ve öğrenciler tarafından düzenlenen Birlik isimli sergi açıldı. Fotoğraftan resime birçok esere ev sahipliği yapan sergi, Medaş Sanat Galerisi'nde ziyaretçilerini ağırlamaya başladı.
Bu sergi dekanlığımız tarafından organize edildi. Fakültemizdeki öğretim üyelerinin çalışmalarından oluşmaktadır. Benim de burada 5 tane çalışmam var. Sergi çok güzel, mekan çok güzel ve burada değerli hocalarımızla beraber, işte katılanlarımızla beraber eserlerimizi görücüye çıkardık.
Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi'nin düzenlediği bu etkinlikte ben de Radyo Televizyon Sinema bölümünde bir akademisyen olarak fotoğraflarımla katıldım. Fotoğraflarım daha çok hayalimde sürekli yaşamayı istediğim alanlardan seçilmiş fotoğraflar.
Açılışa öğrenci ve sanatseverlerden ilgi yoğundu.
Uzun zaman sonra ilk defa bir sergi yapıyoruz fakülte olarak. Tabii ki pandemi ve deprem gibi durumlar maalesef bu tür sanatsal faaliyetleri azalttı. İnşallah bu güzel bir başlangıç olur ve bundan sonraki süreçte de bunu geleneksel bir şekilde farklı sanat galerilerinde, farklı şehirlerde gerçekleştirebiliriz.
Birlik sergisi 8-15 Mayıs tarihleri arasında ziyaretçilerini bekliyor.